yirmi sekiz Ekim İnegöl. Yoncalarımız harika. Şu anda on günlük yoncamız yaklaşık yirmi santim var. yirmi yirmi beş santim var. on günlük yoncamız. Buna üre atmıştık. Bir önceki biçimde, yani elli gün önce üre attık. altı dönüme yüz kilogram üre, üre attık. Arkadaşlar, üre yoncayı pamuk gibi yapıyor. Şu yaprakları görüyor musunuz? Harika, yumuşacık, tam kuzu yoncası ve coşturuyor. yüzde kırk altı azot, geç toprağa karışan azot. Dolayısıyla iki biçimde, tek gübreleme iki biçime de yetiyor. Şu anda dediğim gibi bu on günlük bir yonca. yirmi sekiz Ekim'deyiz. Muhtemelen on beş Kasım'a kadar da biçilecek hale gelecek. Bir biçim daha alacağız. Yonca şahane. Hepinize sağlıklı, bereketli günler diliyoruz. Facebook'ta, Instagram'da, YouTube'da, Twitter'da Ceviz T V. Lütfen takip edin, paylaşın. Yem bitkilerinin kraliçesi. Hepinize iyi günler diliyoruz.